Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle reçelli kurabiye yapacağız. Malzemelere geçelim.
Margarin,
Margarin, pudra şekeri,
<laughs> nişasta,
nişasta, yağ,
vanilya.
vanilya, un, reçel ve Hindistan cevizi.
Evet. Şimdi başlayalım.
Hepsini mi döküyorum?
Evet.
Desen yapıyor içeride.
Evet arkadaşlar, Damla yoğurmaya devam ediyor. Hamurumuzu bayağı bir toparladı.
Evet.
Göstereyim hamuru hemen. Bakın.
Oh, biraz sert ama.
<laughs> Ona göre sert aslında, bir dakika. Aslında hamurumuz gayet yumuşak.
Ama bana sert geliyor.
Gördüğünüz gibi. Böyle yumuşacık.
Bana sert geliyor. Ay.
Evet. Biz şekil vereceğiz hamurlarımıza birazdan.
Merhaba arkadaşlar. Bu şekilde de şekil veriyoruz. Şimdi size bir tanecik örnek göstereceğim. Şu tam temizlenmemiş.
Böyle bunlar üstleri, bunlar altları olacak değil mi?
Evet.
Şimdi pişireceğiz bunları. yüz yetmiş beş derecede, değil mi? Kaba.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi kurabiyeleri böyle son, son şekline getiriyoruz.
Ne yapıyorsun Damla?
Yanlarına reçel sürüyorum.
Sonra reçel sürdüğün yerlere ne yap? Evet arkadaşlar, kurabiyemizin son bitmiş halini sizlere gösterelim. Bu şekilde.